Dersim'in kayıp kızlarını arayan Meclis Dersim Alt Komisyonu Hollywood yıldızı John Türk'e ulaştı. Ünlü oyuncunun Dersimli kardeşleri evlatlık alan Yılmaz Türk ailesinin torunlarından olduğu öğrenildi. John Türk'ün komisyona kayıp kızlar hakkında bilgi vermesi bekleniyor.
Meclis Dersim Alt Komisyonu Dersim'in kayıp kızları Sakine ve Şemse'nin peşine düştü. Soluğu Hollywood'da aldı. Araştırmalar sonunda Amerikalı oyuncu John Turk'un Türk olduğu ortaya çıktı. Her şey Erdal Karakoç'un ablalarını bulması için meclise başvurmasıyla başladı. Genelkurmay ve Dersim belgeleri toplandı. İncelemeler başladı. Kayıp kardeşler Sakine ve Şemse'yi Yarbay Münip Kemal Yılmaz Türk'ün evlatlık aldığı ve Yılmaz Türk'ün oğlu Oğuz Bülent Yılmaz Türk'ün de Amerika'da yaşadığı tespit edildi. Bu kez devreye Dışişleri Bakanlığı girdi ve ulaşılmak istenen Yılmaz Türk ailesinin Hollywood'da oyunculuk yapan torunlarının John Turk olduğu belirlendi. 1962 doğumlu Turk birçok işi denedikten sonra oyunculukta kendine yer açmış. Turk, Mortal Kombat video oyun serisinde çeşitli roller aldı. Ayrıca ünlü televizyon dizisi Prison Break'te iki bölümde de kendine yer bulan Turk, 2008 yılında çekilen Batman Dark Knight filminde de muhafız rolünde oynadı. Komisyonun umudu şimdi John Turk'ta. Oyuncu Turk'un Dersim'in kayıp kızlarının nerede olduğu hakkında komisyona bilgi vermesi bekleniyor. Meclis Dersim Alt Komisyonu araştırmalarını da sürdürüyor. Şu ana kadar Dersim'in kayıp kızlarını bulmak için 147 bin belge incelendi.
Ankara Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı ekipler Altındağ'da bazı adreslere hava